Malum Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Bu ibadeti kimi vatandaşlar kurbanı kendileri keserek gerçekleştiriyor, kimileri de vekalet yoluyla gerçekleştiriyorlar. Tabii henüz karar vermemiş olanlar var. Bu konuyla alakalı da vatandaşlarımızı bilgilendirmek için bugün Türkiye Diyanet Vakfı'na geldik. Yanımızda da yayın konuğumuz var. İkinci Başkanı İhsan Açık. E, merhabalar, yirmi dörde hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız diyelim.
Süper, elhamdülillah. Rabbim inşallah hepimizi daha iyi etsin.
Peki, e, şuradan başlayalım öncelikle. E, hem kendi kesecek olanlar için hem vekalet verenler için nasıl bir hizmet veriyor vakıf?
Tabii e, şunu söyleyeyim. Öncelikle Diyanet İşleri Başkanlığımız e, hem kurban organizasyonu yönetiyor hem denetliyor. Türkiye Diyanet Vakfı da e, vekaletle kurban işini yürütmeye çalışıyor. Hem yurt içinde hem de yurt dışında e, daha güvenli e, ve dini veciblere uygun bir şekilde kesilmesini sağlamak için ve tabii sonrasında da e, dağıtımı gerçekten ihtiyaç sahiplerine dağıtabilmek için bir çaba sarf ediyoruz.
Sahada da aktif olarak görüyoruz. İllerde standlar kurulmuş, vatandaşlar bilgilendiriyor. O noktalarda çalışmalar nasıl gidiyor?
Şimdi onun tabii iki yönü var. Birincisi e, vekaletle kurban ve kurbanın ne olduğunu, hani bir ibadet e, boyutu olduğundan dolayı e, hem e, imamlarımız, müezzinlerimiz, faizlerimiz, yani müftülüklerin bünyesinde bilgilendirmeler yapıyorlar ki e, kurban nedir, nasıl bir ibadettir, vekaletle kurban nedir, bunların açıklama yapılıyor. Hem de kurban tanıtımı yapılmış oluyor. Aynı zamanda oradan e, bağış da alınıyor. E, bilindiği gibi kurban bağışını biz e, birkaç türlü alıyoruz. E, bin üç tane şubemiz var. Bunlar kimler? seksen bir il müftümüz ve e, diğer ilçe müftülüklerimiz. Aynı zamanda bizim şubelerimiz, camilerimiz, e, Kur'an kurslarımızda e, bir vatandaşımız ben kurban nedir veya vekaletle kurban kesmek istiyorum, e, ne yapmam gerekir dediğinde e, bir imamımızla, e, müezzinimizle veya Kur'an kursu hocamızla muhatap olmuş oluyor. Ondan sonra kararını verdikten sonra e, vekaletle kurbana e, bir nevi üye olmuş oluyor. E, ve kendisine makbuz karşılığında deniyor ki kurbanınız işte bayramın birinci, ikinci, üçüncü günü e, kesilecek diye bir ifade kullanılıyor. Ve kendisinin tercihi oluyor tabii ki. Hem yurt içinde hem yurt dışında. Kardeşimize şunu soruyoruz. Yurt içinde mi kurbanınızı keselim ve dağıtalım? Yurt dışında mı keselim dağıtalım şeklinde. Onun tercihi e, ne göre?
Yurt içi, yurt dışı demişken e, bedellerini de buradan bilgilendirmek açısından.
Tabii. Tabii tabii. Bizim e, yurt içi kurban e, bağış bedelimiz bin yüz yirmi beş lira. E, yurt dışında e, bir kardeşimiz ben kurbanım yurt dışında kesilmesini istiyorum ve yurt dışında dağıtılmasını istiyorum diyen kardeşimize dokuz yüz yirmi beş lira şeklinde bedelini almış oluyoruz ve kardeşimiz e, ondan sonra kendisine kurbanı kesildikten sonra da e, ona bir mesaj geliyor. Kurbanınız işte Somali'de kesildi, kurbanınız efendim Türkiye'de kesildi, kurbanınız Tanzanya'da kesildi şeklinde bir geri dönüşüm oluyor.
Böyle birkaç örnek verdiniz ama daha fazla açacak olursak nerelerde kullanılıyor peki?
Şimdi şöyle, Bir kere bin üç şubemizin olduğu bütün bölgelerde dağıtımlarımız var. Yani Türkiye'nin hemen hemen her yerinde kurban dağıtımını yapıyoruz. Birincisi o. Ülke dışında, yani yurt dışında da yetmiş beş tane ülkede kesiyoruz ve dağıtımını yapıyoruz. Burada toplamda iki yüz elli tane bölge oluyor. iki yüz elli bölgede yurt dışında hemen hemen dünyanın birçok yerinde mağdurun, mazlumun gözyaşının döküldüğü veya bizim Türkiye'den efendim işte bağışçının vermiş olduğu kurbandır diye bekleyen bir dünya var. O yüzden de biz bir tema ile KurbanınıPaylaş, Kardeşinle Yakınlaş diyoruz. Yani bu paylaşımın sebebi kardeşlik ruhumuzu artırabilmek için.
Birçok vatandaşa da ulaşmışsınız. Rakamlara baktım gelmeden iki milyonu aşmış neredeyse.
Evet.
Özellikle bu yıl için son güne bırakılmaması konusunda sizin bir çağrınız olur mu?
Tabii şunu söyleyeyim, doksan üçten beri, yani bin dokuz yüz doksan üçten beri Türkiye Diyanet Vakfı kurumsal anlamda vekaletli kurban bağışı alıyor ve kesiyor ve dağıtımını yapıyor ve şu ana kadar da dediğiniz gibi iki buçuk milyon kurban hissesi dağıtmışız hamdolsun. Geçen yıl beş yüz elli yedi bin geçmiştik hamdolsun. İnşallah bu sene de öyle olacak, beklentimiz o. E, isteğimiz şu, son günlere bırakılmaması. Neden? Hani karar vermişseniz, ben vekaletle kurbanımı artık Diyanet Vakfı'na vermek istiyorum diyorsanız bize bir an önce vermeniz ki biz bunun dağıtımını hele hele ülke dışındakilere dağıtımını bir an önce yapalım.